Merhaba, ben Şafak Özsoy. Özyeğin Üniversitesi Otel Yönetiminde Sürdürülebilir Kalkınma ve Otel Yönetimi derslerini veriyorum. İTÜ Maden Fakültesi Jeoloji Mühendisliği mezunuyum. 86 yılında mezun oldum. 34 yıllık meslek hayatımda Türkiye'de ve yurt dışında önce kaliteyle başladığım yolculuğumu çevre ve son 15 yıldır da sürdürülebilirlikle harmanladım. Ve dolayısıyla sürdürülebilirliğin altlığı ve tüm sektörlerde, turizm sektörü ve otelcilikte nasıl entegre edeceğimizi görüşüyoruz. 2002'de kurduğum bir şirketim var. Bu şirketle de sürdürülebilirlik ve çevre alanlarında otellere ve turizm sektörüne de destek veriyoruz. Şimdi nedir sürdürülebilir kalkınma ve sürdürülebilir yönetim? Aslında 3P dediğimiz çevre, sosyal gereklilikler ve ekonomik gerekliliklerin iş süreçleriyle entegre edilerek ve sonrasında da Birleşmiş Milletler Sürdürülebilir Kalkınma Hedefleriyle entegre bir iş modelinin kurgulanması ve bu kurgu içerisinde de performans indikatörlerinizle izlenilebilir bir altlığı öğrencilerimizle paylaşmaya çalışıyoruz. Aslında öğrencilerimiz yarının liderleri. Dolayısıyla üzerlerine oldukça yoğun bir sorumluluk vererek bizim jenerasyonlarımız iklim değişikliği ile ilgili gereklilikleri onlara pas etmiş oluyoruz. Yani sürdürülebilir yönetim çerçevesi içerisinde geçmişte ikili bir iletişim içerisinde şirketler yönetilirken, yani işçi ve işveren arasında kar odaklı bir mekanizma söz konusuyken, şimdi değer odaklı bir mekanizmanın çoklu paydaşlı bir altlık içerisinde entegrasyonundan bahsediyoruz. Dolayısıyla sürdürülebilir kalkınma ve otel yönetimi dersimizde sürdürülebilir raporlama ve entegre raporlamanın gerekliliklerini de öğrencilerimizle paylaşarak iş süreçlerini entegre etmeleri ve beraberinde bir harmoni yakalamalarını arzu ediyoruz. Paydaşlarımız dediğimiz toplumun farklı çevreleri, çocuklar, kadınlar ya da yaşlılar gibi, keza beraberinde çevresel parametrelerimiz su gibi, iklim değişikliği, sera gazı emisyonlarının izlenmesi ve azaltım hedefleri gibi, keza kadın erkek eşitliğinin çalışma mekanizmalarında ve yönetsel süreçlerde konsolide edilmesi gibi gereklilikler bizim kurumsal sosyal sorumluluk projeleriyle desteklediğimiz ve sürdürülebilir yönetimin temel segmentleri içindeki gereklilikler. Bunları öğrencilerimizle paylaşıyoruz. Hedefimiz yarının liderlerinin Şu anda bile uygulanması zaruriyet arz eden sürdürülebilir yönetimin tüm segmentlerini öğrenerek daha iyiye doğru koşmaları ve en önemlisi doğal kaynak tüketimini azaltarak iklim değişikliğiyle mücadele etmek, biyoçeşitliliği, alan kullanımını, atık yönetimini, kadın erkek eşitliğinin platformlarda benzerlik arz etmesi gibi eşit iş, eşit ücret gibi gereklilikleri onlarla paylaşarak sürdürülebilir kalkınmayı öğretiyoruz. Dersime katılmalarını süratle bekliyorum. Şu ana kadarki öğrencilerimle büyük bir harmoni yarattık. Benim söyleyeceklerim böyle. Görüşmek üzere.